Color koydun. Sorun yok, kesinlikle level çok güzel abi. Abi RobTop niye bunu raidlemiyorsun ya? Abi ya RobTop niye raidlemiyorsun ya? Abi RobTop hadi raidlesene. Raidle şunu. Abi bak. Horse. Bak adam yapmış, evet. Merhaba arkadaşlar, yeni acı çekme videomuza hoş geldiniz. Uzun süredir video atmadım. Sebebi canım level'dan değil. Anladım neden olmadığını. Yok, orijinal level'dan değil. Al işte coin'im yine 31. Ne? Ben nasıl geçebilirim acaba? Evet. Ultra Extreme Demon geçeceğiz Biraz daha.
Demon geçeceğiz biraz sonra.
Şey dese olur da yani. Gerçi o da olmaz yani. Frame perfect dese, yarı frame perfect dese, quarter. Ha? Sıradaki bir level bir ID'ydi.